Kosova sınırına geldik. Kosova'nın Prizren şehrine geldik. Burası Prizren'in şehir merkezi. Burası Sinan Paşa Camisi. Kaleye çıkabildik. Şehri manzarasını görebiliyoruz buradan. Kosova sınırına geldik. Arkadaşlar şimdi pasaport kontrolünden geçeceğiz. Prizren şehrine geldik. Bu şehirde Osmanlı'dan kalma yapılar var. Mesela karşıda hamam var, camiler var. Bunları birlikte keşfedeceğiz. Arkadaşlar burası Prizren'in şehir merkezi. Şadırvan ve dükkanlar, mağazalar var. Bu şekilde çeşmeler var. Birazdan kaleye çıkacağız. Eski bir kale var tepeye. Prizren'de fazla kalamayacağız. Birkaç saat vaktimiz var. Prizren'den sonra tekrar Üsküp'e geçeceğiz, Makedonya'ya. Makedonya'dan İstanbul'a uçuş.
Burası Sinan Paşa Camisi. Şimdi kaleye çıkıyoruz.
Bekliyorum yani burada.
Sinan Paşa Camisi'nin etrafında hediyelikler var. Kaleye çıkıyoruz. Bayağı yorucu. Hava 38 derece. Kaleye çıkabildik. Bayağı yorucu oldu. Şehrin manzarasını görebiliyoruz buradan. Bütün her yeri. Arkadaşlar, Kosova'nın Prizren şehrindeyiz. Fakat bu gördüğünüz bayrak Arnavut bayrağı. Arnavutlular bu bölgede yaşadığı için aidiyetlerini bu şekilde göstermekteler. Burada bir tane kilise var. Kalenin hemen aşağısında. Arkadaşlar plakalarda 04 yazıyor. Ağrı plakası gibi ama Kosova.
Bu yakınlarda arkeoloji müzesi var. Müze eğer açıksa oraya gideceğiz. Müzeyi bulduk ama kapalı. Dolaşmaya devam ediyoruz. Biraz yemek molası vermiştik. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Az bir süremiz kaldı. Prizren şehir merkezindeyiz. Burası çok büyük bir alan değil. Hemen gezilebilecek seviyede. Buralarda da hediyelik eşyalar var. Çok fazla vaktimiz olmadığı için çok gezemedik. Ama bu bile yetti. Yani burayı görmek çok güzeldi. Kosova Prizren çok güzel bir şehir. Karşıda görmüş olduğunuz kaleye çıktık bugün. İnsanları çok sıcakkanlı, çok güzel bir ülke.
Tek bir minare kalmış. Camisi yok.